Epic Games'in 28 Ağustos 2022 tarihi ile 8 Eylül 2022 tarihi arasında çıkacak olan ve çıkmış olan arkadaşlar DLC'lere ve ücretsiz oyunlara an itibariyle bakıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada en başta başlayacak olursak Destiny 2 Anniversary Pack'i görüyoruz arkadaşlar. Destiny 2 oyununa ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Tamamıyla bedava bir online oyun arkadaşlar. Burada da normalde 95 ile fiyat olan bir DLC paketini alabilirsiniz arkadaşlar. Paketimiz tamamıyla görsel bir paket. Yani görsel grafikleri değiştiren bir paket arkadaşlar. 30 Ağustos'a kadar buna sahip olabilirsiniz. Hemen arkadaşlar bir diğer ikinciye geçelim. Ring of the Pain arkadaşlar var. Bu da bir kart oyunu arkadaşlar. Bu kart oyununda çeşitli yaratıklarla savaşıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bu yaratıklarla savaşırken çeşitli lootlar yapıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi lootlar var. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaratıkları öldürüyoruz. Can barımız var. Çeşitli arkadaşlar başka mekaniklerimiz var. Oyuna da çeşitli kararlar verebiliyoruz. Ne yazık ki arkadaşlar oyunumuzda herhangi bir Türkçe dil desteği bulunmamakta. Hemen arkadaşlar yine 1 Eylül ile 8 Eylül arasındaki çıkacak olan bir oyunumuza arkadaşlar bakıyoruz. Bunlar ilk arkadaşlar 30 Ağustos'a kadar, diğeri de 1 Eylül tarihine kadar arkadaşlar ücretsiz olan oyunlar. Şu anda ücretsiz sahip olabilirsiniz şimdi. Bu da arkadaşlar 1 Eylül tarihinde çıkacak olan bir oyun arkadaşlar. Bu bizim bildiğimiz sokakta oynamış olduğumuz yakar topun bilgisayar versiyonu arkadaşlar. Burada yakar top alıyoruz. Birbirimize fırlatarak öldürüyoruz. Sağa sola bir yerlere bir şeylere kullanarak kaçabiliyoruz. Zıplayabiliyoruz. Çeşitli arkadaşlar haritada görmüş olduğunuz gibi yakar topları fırlatırken bir yerlere koşmamız da mevcut oluyor. Bence güzel bir iş olmuş. Bir bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ne yazık ki Türkçe dil desteğimiz bu oyuna da bulunmuyor arkadaşlar. 1 Eylül ile 8 Eylül tarihleri arasında ücretsiz sahip olabilirsiniz. Yine aynı şekilde buna sahip olmuşken arkadaşlar burada iki oyunumuza da daha sahip olabilirsiniz. Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition arkadaşlar var burada. Bu benim istek listeme eklemiş olduğum ve sepetime eklemiş olduğum bir oyun arkadaşlar. Normalde oyunun kendisi 164 TL. Şu anda indirim fiyatı 54 TL 12 kuruş. İsterseniz eğer arkadaşlar 1 Eylül tarihinden 6.09.2022 tarihine kadar arkadaşlar yine aynı şekilde oyuna ücretsiz sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Lara Croft olarak arkadaşlar Maya kıyameti kurtarmak için zamanla yarışırken bir yandan da Tomb Raider'a dönüşüyoruz arkadaşlar. Burada yine bir serinin devam oyunu arkadaşlar. Yine dediğim gibi arkadaşlar şu iki oyuna aynı anda 1 Eylül ile 8 Eylül tarihleri arasında sahip olmuşken Submerged Hidden Depths'e de sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir devam oyunu. İkinci oyun arkadaşlar Hidden Depths'in Submerged'in arkadaşlar. Burada da arkadaşlar yine bir parkur oyunu diyebiliriz buna. Kendine ait ufak bir hikayesi var.
Çeşitli arkadaşlar şehirlerde insanlar bu şekilde çalılara dönüşmüş durumda. Elimize tohum adını vermiş olduğumuz şöyle bir top var arkadaşlar. Bu topu kullanarak arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz yerdeki bu karanlık madde arkadaşlar yok ediyoruz. Şunlar normalde karanlık madde. Biz bu topu kullandığımız için bunlar bu şekilde yeşile dönüşüyor ve artık zararsız hale geliyor arkadaşlar. Oyun oynarken de bir yandan da kurtarmış olduğumuz şehirlerdeki günlükleri toplayarak o şehirde neler bitmiş, neler yaşanmış bunları da öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki göstermiş olduğum oyunlar ve DLC'ler içerisinde arkadaşlar Türkçe destek, Türkçe dil paketi olan, Türkçe dil desteği olan tek oyun bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda size tam tamına 4 tane oyun, bir tane arkadaşlar DLC saymış oldum. Bunlar arkadaşlar dediğim tarihlerde sahip olabilirsiniz. Bu serinin arkadaşlar devamı gelecek. Yine Epic Games'in ücretsiz oyunlarından ve ücretsiz DLC'lerinden eğer haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan abone olabilir ve çana tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.